Peygamberimiz Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalip burada Zemzem kuyusunu bulup açarken Mekkeli müşrikler daha düne kadar ona dalga geçiyorlardı. Şimdi diyorlar ki bizim de bu kuyuda hakkımız var. Abdülmuttalip dedi ki ben burayı kazmaya çalışırken benimle alay ediyorsunuz, ben burayı bırakmam dedi. Dediler ki senin yanında kaç tane çocuğun var da bize hayır diyeceksin. Dedi ki Allah'ım sen bana on tane oğul ver, sana bir tanesini kurban edeyim ya Rabbi dedi. Duası kabul oldu. Ağzından ne zaman neyin çıkacağına dikkat etmelisin. Bazen öyle bir ana denk getirirsin ki o getirdiğin denklik başını ağrıtabilir. O yüzden ağzımızdan hep güzel sözler gelsin. Hazreti Abdülmuttalip yıllar sonra on tane çocuğu olduğu rüyasında İbrahim Aleyhisselam'da olduğu gibi oğlu Abdullah'ı kurban etmesi gösterildi.
Evet.
Nasıl gösterildi? Bir çocuğunu kurban edeceksin. Geldi burada kimi kurban edecek?
Evet.
Bir kura çekti. Çekti kurada bir çekti. Peygamberimizin babası Abdullah'a denk geldi. Bir daha kura çektiler. Bir daha Abdullah'a denk geldi. Bir daha kura çektiler. Bir daha Abdullah'a dediler ki Abdullah'ı kurban edeceğiz.
Evet.
Mekkeli müşrikler korktu. Dediler ki sen bu kavmin liderisin. Böyle bir usule başlarsan her on çocuğu olan bir oğlunu kurban etmeye çalışır. Yapma etme dediler. En sonunda bilge bir zatın hakemliğini kabul ettirdiler. O da dedi ki Abdullah'ı sağa koy, yan tarafına da sizde bir can için kaç tane deve diyet verilir? on tane deve. Dedi ki on deveyi sola koyun ve kuranızı çekin. Kurayı bir çektiler. Kura yine Abdullah'a çıktı. Dediler ki bir on tane daha arttırın. Sola koydular yirmi deve. Sağda durdu Abdullah. Bir tane daha çektiler. Yine Abdullah.
Allah Allah.
otuz tane deve yaptılar. Bir daha arttı. kırk bir daha. yetmiş, seksen, yüz deve olduktan sonra artık kurada Abdullah çıktı. Şey deve çıktı. Bir daha denediler. Bir daha deve çıktı. Dediler ki tamam. Senin verdiğin sözün kefareti böyle oldu. Abdullah'ı kurtar. O yüzden Peygamberimiz buyurur ki ben iki tane kurbanlığın oğluyum. Birinci kurbanlık kimmiş?
Evet.
Babası Abdullah.
Babası.
Diğer kurbanlık kimdi?
Hazreti İsmail mi kastediyor acaba?
Hazreti İsmail, bravo.
Evet.
Mina'dayken değil mi? Mina'da Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail.
Doğru. Son üç dakikamız kaldı hocam bu arada.
İsmail'i kurban etmek için çalışıyordu.
Evet.
Şu anda dört beş katlı ek bina yapısıyla altı kata yakın olan Cemarat dediğimiz alanda büyük beyaz şemsiyenin olduğu yer Küçük Şeytan diye biz Türklerin tabir ettiği Cemre-i Suğra, küçük bir kaya. Neden? Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'i Saffat suresindeki ayetçe kurban etmek için geldiğinde İblis ona vesvese vermişti. Yapma etme demişti. Evladındır demişti. Allah'a isyana sevk etmişti. Aldığı taşı Hazreti İbrahim Bismillah Allahu Ekber diye atmış. Küçük şeytanı geçmişti. Orta şeytan dediğimiz yere geldiğinde gene benzer olmuştu. Büyük şeytan dediğimiz yerde aldığı taşı Bismillah Allahu Ekber diyerek atacaktı ve şeytan, kör şeytan olarak bahsettiğimiz şeytan olacaktı. Peygamber Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam'ın bu uygulamasını tazeleyecek ve bunun hac ibadetinde bize karşı kalan bir Şeytanla, nefisle, şeytanlaşmış insanlarla olan mücadeleyi anlatacak bir görsel eğitimi, Mina eğitimini bize bırakacaktı. Peygamber aleyhisselam gelecek, şu gördüğünüz o küçük şeytanı geçecek, orta şeytanı geçecek, büyük şeytan dediğimiz yere geldiğinde atam İbrahim'in seninle mücadelesi gibi, ümmetimin seninle olması gereken mücadele gibi, bir daha asla yalan söylemeyeceğim, bir daha asla şu günah yapmayacağım, bir daha asla bunu yapmayacağım diyecek müminin portresinin tövbesini gösteren cemreye atacak taşlar atacaktı. Hemen onun yanında e, Mescid-i Kebşe vardı. Mescid-i Kebşe, Saffat suresinde ifade edilen Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek için geldiği nokta. Dağın eteklerinde Cemerat'ın yanında. Neden orası? Çünkü orası aynı zamanda Maide suresi yirmi sekiz ile otuz otuz birinci ayetlerde anlatılan Habil ile Kabil'in kurban kesmek için ifade ettikleri, adakta bulundukları sunak yeriydi. Yani Hazreti Adem'in iki oğlundan itibaren orada kesiliyordu. Bugün hacıların kurbanları da nerede kesiliyor? Yine orada kesiliyor. Haritaya getir İbrahim abi bizi.
Kaç dakika arkadaşlar? İki dakika. Evet. <laughs> Evet. Ben ben iki kurbanın oğluyum diyor Peygamber Efendimiz.
Ben, ben de bu kadar. İki kurbanın oğluyum diyor. Birincisi Hazreti İsmail, diğeri ise Hazreti Abdullah.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam babası böylece kurban olmaktan korunmuş oluyor.
İki kurban olayım derken ikisi de kurban olmuyor aslında.
Olmuyor.
İsmail de kurban olmadı, o da olmadı.
İbrahim Aleyhisselam'ı kurbanlıktan bir koç, İsmail Aleyhisselam kurtarılıyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Babası Abdullah ise yüz deve kurtarılıyor. Aradan yıllar sonra Abdullah'ın yaşı on sekize geldiğinde Vehb'in kızı Amine ile evlendirmek istiyorlar. Bakıyorlar ki çok asil bir kız. Çok zarif, çok ince ruhlu. Demek ki kısmeti neye göre arıyorlarmış? Daha böyle kol olan, daha böyle estetik açıdan şekli olan, daha güzel şarkılar, daha güzel danslar, daha güzel hareketler, daha güzel böyle cilveler yapan mı? Daha böyle akıllı, usullü, edepli, irfanlı olan mı? Amine'yi bu sebepten dolayı seçiyorlar.
Evet.
Amine'yi istiyorlar. Burada Abdullah'la Amine'nin yuvası kuruluyor.
Hmm.
Abdullah Amine ile evlendiriliyor. Hazreti Abdullah kim?
Şu sanıyorum.
Peygamberimizin babası. Hazreti Amine kim?
Peygamberimizin annesi.
Peygamberimizin annesi.
Evet.
Burada bu evin olduğu yeri de birazdan belki göstereceksek videosunda göstereceğiz. Mekke'deki Umre'ye gidenler, hacca gidenler mesela bize diyorlar ki hocam Peygamberimizin evini bize göster. Evin olduğu yerde burası olarak görmüş olacaksınız. Onu da ifade etmiş olacağız. Burası Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu evin olduğu yer. Doğduğu ev değil. Doğduğu ev kalmadı çünkü. Allah razı olsun yıktılar, sonra değiştirdiler, sonra bir daha yıktılar, bir daha değiştirdiler. En son şu anda e, kütüphane olarak duruyor. Babası Abdullah, Abdullah bin Abdülmuttalip, annesi ise Amine binti Vehb. O Abdullah da sokakta gezdiği zaman Muhammed-i Nur cemalinde her gelen geçen ona ayrı hasta. Ayrı evlenmek istiyor. Nice insanlar yolunu kesiyor ama o sahibini bekliyor. En sonunda dedesi, babası Abdülmuttalip ona e, Vehb'in kızı Amine ile evlilik, izdivaç sağlıyor. İzdivacını gerçekleştirdikten kısa bir zaman sonra hamile oluyor Amine annemiz. O esnada Abdülmuttalip çocuğu doğmadan önce şey Abdullah ticaret için Şam'a şeye gidiyor, Suriye'ye gidiyor. Lilaf-ı Kureyş, lilaf-ı İmralet Teştey ve Sef. Kışın Yemen'e, yazın Şam'a. Buradaki ticaret işlerini Peygamberimizin Gazze'de yatan, kabri Gazze'de olan büyük büyük dedesi Haşim planlamıştır. O yüzden Peygamberimizin ailesine burada ne oğlu derler?
Haşimoğulları.
Haşimoğulları, bravo. Haşimoğulları derler. O Haşim'den kalan namla yürüyorlardı. Abdullah da gitti ama dönüşteyken hastalandı. Nerede vefat etti?
Kapının önünde.
Nerede? Bravo. Medine'de biz orayı gördük değil mi? Abdülmuttalib'in asıl ismi Şeybe. Medine'de doğuyor, babası onun da vefat ediyor erkenden. Dayıların yanında yaşıyor. Amcası Muttalib'e diyorlar ki ya senin bir yeğenin var Medine'de. Ona sahip çıkıyor, geri getiriyor şehre, Mekke'ye. Yoksa Medine'de yaşayacak Abdülmuttalip. Burada nasıl bağlantılar var görüyor musunuz? Yani böyle bir dağıtıyorsunuz şeyi, puzzle'ı topla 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 böyle çok keyifli oluyor böyle dağıttıktan sonra toparlamak. Abdülmuttalib'in e, aslı anne tarafından Neccaroğulları Medineli, o da dayıların yanına geliyor Abdullah hasta olunca ama iyileşemeyip vefat ediyor. Peygamberimiz doğmasına birkaç ay kala babası Abdullah büyük dedesi Haşim'deki gibi ticaret için Suriye'ye gidecek. Suriye'den dönerken Yesrib'e yani Medine'ye uğrayacak. Gel gör ki takdir.